Evet arkadaşlar, Ostim Güven Reklam Ajansı'ndayız. Burada Güven Reklam Ajansı'nın bizlere hizmet amaçlı sunmuş olduğu lazer kesim makinesini şu anda birebir videosunu canlı, e, canlı olarak sizlere aktarmak istiyorum. Bu lazer kesim makinesiyle isimlik, anahtarlık, duvar saati, herhangi bir anınızı temsil eden bir fotoğraf gibi şeyleri e, biraz sonra diğer örneklerde göstereceğim. E, ağaç üzerine kazıma, fleksiye kazıma, değişik yumuşak malzemeleri kazıma gibi sistemleri Güven Reklam Ajansı'nda Ostim'den sipariş vererek yapabilirsiniz. Görmüş olduğumuz teknoloji ürünü şu anda siyah bir zemin üzerinde kazıma yaptığı için, kesim yaptığı için tam gözükmüyor. Burada makine operatörümüzün çizimlerini yapmış olduğu, şu anda benim gördüğüm Galatasaray, Beşiktaş, diğerleri ne ustam?
Çiçekler.
Çiçekler, evet, şurada bir kaktüs gibi bir şey var. Bunların kesimini şuradaki flexi, siyah flexi de çıkartacak. Daha önce bir gün öncesinden burada çalışması yapılmış. Bu çalışma sonucunda bu kesimler teker bu bunlar da aynı şekilde bu makineden çıkan ürünler. Gayet güzel ve başarılı. Bu işte sınırı yok herhalde ustam.
Yok.
Yani hayal gücü.
Hayal, hayal gücü. Tamam. Tabii.
Yani insanların özel istekleri olur.
Tabii tabii.
Hayvanlarının bir fotoğrafından esinlenerek bir ağaca kazıma gibi şeyler yapılabilir.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Gerek kendi fotoğrafında çalışılabilir, değil mi?
Tabii fikir ve düşünceleri de bizlere gelir, biz değerlendirebiliriz.
Tamam. Şahane bir şekilde işlemesi yapılıyor. Lazer kesim. Bu videonun arkasından bu makinenin yaptığı ürünleri teker teker sergileyeceğim. Videonun arkasına ekleyeceğim. Bu şekilde. Yaklaşık burada bir, iki, üç, dört, beş parça ürün var. Kaç dakika sürer ustam bu?
Dört buçuk dakika.
dört buçuk dakika gibi zaman alıyor. Şu anda iki buçuk dakikası gitti. Biraz sonra geri kalan süre içerisinde ürünler çıkacak. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ben de merakla bekliyorum. Diyelim ki bu makinenin üstü yaklaşık iki metre geliyor mu?
Net kesim alanı yüz elliye üç metre.
yüz elliye bir tabela şeklinde hı hı.
Yani yüz elli santime üç yüz santim.
Tek yekpare bir plakayı işleyebiliriz o zaman. O anlam çıkıyor.
Tabii tabii. Aynen.
O da muhteşem bir şey. Yani böyle küçük parçaların olmasına gerek yok. İş yeri tabelası olsun. Tanıtım amaçlı özel eşyalar, görseli yüksek ürünler rahatlıkla makineyle sizlere Ankara Ostim'de Güven Reklam'da hizmet vermekte şu anda.
Oo. Çok büyük bir Galatasaray bin dokuz yüz beş yazısı şu anda belli oluyor. Ablemi çıkmış.
Madem video çektin abi, YouTube'da takipçilerinden de bunu hediye edelim.
Hı hı.
Bir tanesini çekilişte o zaman sen yap, hediye et.
Tamam. Tamam. Şimdi buradan güzel bir haber var. Ee, bu videoyu izleyen arkadaşlarımız altına yorum yazarsa, beğenip beğenip yorum yazarsa çekiliş şeklinde bir tane hediye göndereceğim diyor.
Beğeni de.
Artık izleyen kişi, kazanan kişi ne isterse, bir hayvanın resmi olur, Galatasaray olur, Beşiktaş olur, Fenerbahçe olur, Trabzonspor olur. Güven Reklam'da bu, bu sözü bize vermiş oluyor arkadaşlar. Buradan belirteyim. Çok güzel bir kesim yapıyor be. Harika. Bir taraftan da diğer çıkmış ürünleri sergileyeyim şöyle. Vallahi akıllı. Şu anda şunu mu çalışıyor? Ortadaki çiçekleri çalışıyor şu anda.
Evet.
beş dakikaya yanaştı. Az bir süremiz kaldı.
Şimdi normalde dört buçuk dakika demiştik biz.
Hı hı.
Şimdi detaylı kesimler olduğu için biraz daha makine yavaşlat.
Anladım.
Ee, uzun sürecek biraz daha. dört buçuk, dört buçuk dakika yedi dakikada olabilir.
Yani ko o o bağlantı yerleri ince, hassas yerler kopmasın diye hassasın anladım.
Tabii tabii. Tabii tabii aynen. Biraz daha makineyi yavaşlat.
Tamam. Burada da sürenin neden uzadığını anlamış olduk. Çünkü kesilen malzeme küçük, ince detaylar var orada. Bağlantı noktaları neredeyse bir milime, bir buçuk milime düşen yerler var. O yüzden biraz hızını yavaşlattım. Kaba bir kesim değil bu.
Şu anda Beşiktaş logosu.
Evet, Beşiktaş şu logodayız değil mi?
Evet.
O da en küçüğü.
Tabii tabii. Çok detaylı oldu.
Aynen. Kartal resmi var, bilmem ne var üzerinde. Var da var. Son mu? Yok.
Şey, fayansa da işleme yapmış değil mi usta bu?
Tabii kazıma da yapabiliyor fayans.
Fayans üzerine kazıma, üzerine desen atma.
Fayans kesim değil, sadece kazıma. Tabii. Fayans.
Cama yine kazıma yapabiliyor.
Tabii.
Flexi olarak ee, nerede o ürün? Ha, burada, burada, burada. Kaç?
on sekiz bin.
on sekiz milimi kesebiliyor yani.
Tabii.
Şu, şu üzerinde B harfi bunun kazıması mı bu makinenin?
Tabii o kazıması.
Bu da bunun kazımasıymış. on sekiz milim. Şu makine bunu kesebiliyor arkadaşlar. Gayet de güzel. Orada bayağı bir işçilik var.
Tabii. Çok detay var.
Aynen öyle. Bilgisayar ekranından göstereyim mi? Yani şu anda Beşiktaş şeyini kesiyor. Şu kartalın kırmızı ve beyaz olan kısımlarını teker teker çıkartmaya uğraşıyor makine şu anda. O yüzden çok güzel bir işçilik yapıyor orada. Bu da aslında çizim detayıyla, detayıyla alakalı bir şey. Çizim yaparken o kartalın kanatlarının olduğu boşluk kısımları yansıtmış ki güzel bir görünüm elde etsin. Şu şekilde makinenin boyutu. Amma duman çıktı ha, yanıyor. <laughs>
M D F kesim olduğu için. Normal.
Ha, M D F mi? Ben onu flexi zannettim.
Yok yok, bu M D F.
M D F.
Tabii sen siyah yüzeyi gördüğün için flex sandım.
Anladım. Anladım usta.
Ben duymadım. Duysa düzeltirdim.
Anladım. Tamam, yine düzelmiş oldu senin sayende.
Biraz geç oldu ama evet.
Kes, kestiğimiz ürün M D F'ymiş şu anda. Yani zor bir ürün. Alttaki malzeme. M D F'de ağaçta ne kaç santimetre? Santim yoktur herhalde de.
M D F'de sekiz milime kadar kesim yapabilir.
sekiz milimi kesebilip doğrayabiliyor.
Tabii.
Kavak
Kavakta da sekiz milim.
sekiz milim.
Tabii.
Çok güzel. Son parçayı şimdi kesiyor. O da zannedersem kaktüs. Yani böyle gidiyor zaten ya. Değil mi bu?
Evet.
Şimdi de şu kaktüs kesiyor.
İşte bu lazer makinamızın yaptığı ürünlerden bir tanesi. Değil mi ustam?
Evet.
Bu şekilde ofislere isimlik, tabela, bunda resim, sınır yok.
Resim. Resim. Yazı.
Suratımızın resmini çeksek onu da keser mi?
Bak.
Denemek lazım onu.
Kazma da yapar.
Kazıma da mı yapıyor? Vallahi mı? Aynı zamanda iyi, iyi tutar bu iş. Bu şekilde. Çok güzel. Bunu, bunu, bu da, bunu da bu mu kes? Neydi bunun ismi? Malzemenin ismi?
Direkt.
Plexi. Yaklaşık üç milim kalınlığında var herhalde usta bu.
Bak.
Vallahi süper bir aletmiş. Bayıldım. Yine makinamızın bu aslan kafası görmüş olduğumuz gibi bu şekilde ürünleri Ankara Güven Reklam'dan sipariş vererek özel isteklerinizi rahatlıkla karşılayabilirsiniz.
Alıversene kardeşim ya. Sana acele ama adam.
Bakın bu da bir kuş, kartala benziyor. Sonra burada bir kutu var. Güven Karoseri, Güven Reklam. Burada telefon numarasını yazmamışlar ama biz yazarız. Bu da mobilya işleme.
Yine az.
Bu da yine aslan. Şurada gösterelim. Çok güzel bir dekorasyon çalışmaları. Evet. Beyazı getir usta. Yani şu malzemelerin kalınlığı yaklaşık dört milimetre. Bu ne malzemesi?
Ahşap.
Ahşap. Bu şekilde işleme yapmış ha.
Tabii tabii. Ahşap.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Ankara Ostim'de Güven Reklam'a gelerek lazer kesim, lazer işleme, desen atma, mobilya üzerine.
Cam nerede?
Bakın.
Cama kazıma.
He, he cam. Cam çok güzeldi. Ha. Getir. Bu da cama işleme görüyorsunuz.
Kalınlığını gösterebilirsin.
Çok güzel. Yaklaşık sekiz milimetre. Üzerine güzel bir işleme. Hatıra resimlerini, yani normal şeyden çıkan resimleri işleyebilir değil mi?
Tabii tabii.
Bu şekilde. Harika.
Gel abi gel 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 gel.
Sizlere de böyle bir videoyu sunayım dedim. İyi seyirler. Teşekkür ederim. Kanalımıza abone olun. Beğeni atmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Evet. Teknolojinin son harikası olan lazer kesim şu anda bu şekilde işlemekte.
Bu makineyle neler yapabiliyoruz Ferhat?
Yumuşak malzeme kesebiliriz.
Yumuşak malzeme kesiyor. Reklam türü malzemeler değil mi bunlar?
Tabii tabii.
Tamamen lazer. Elektriğin verdiği güçle mi bu lazer kesim oluyor yoksa ekstradan
Yok. Arkada arkasında tüp var.
küp var. Ne?
Tabii tüplü.
Küpün içeriği nedir?
Metal tüp onlar.
Tamamen bilgisayar ekranından gerekli bilgileri giriyorsun burada. Aynı zamanda laptop'tan, P C'den girdikten sonra yazılım kendi kendine otomatik kesime başlıyor.
Tabii tabii. Aynen.
Göze zararı var mıdır bu lazerin?
Var.
Yani şöyle direkt baktığımız zaman
Çıplak gözle bak.
ama kaynak makinesi kadar da etkilemiyor sanki. Tam ismi nedir makinamızın?
Lazer kesim.
Lazer kesim yani, yani reklam sektörüne hizmet eden bir şey yani anladığım.
Tabii tabii.